Ben böyle böyle yapmak istediğim için dediğinde de çok egoist davrandığımı düşünüyor insanlar. Ama yani ben böyle yapmak istiyorum.
Hayır, yaptığın şeylerde genel olarak çok çevreyi veya işte aa bu para getirecek bunu yapayım diyerek yapmıyorsun. Onun farkındayız biz.
Yani o zaman zaten yani kendim için yapıyorum her şeyi. Müziği de, sosyal medyayı da. Bunları zaten kendim için yaptığım için kendime beğendirmem yetiyor ve o noktada da bitiyor gibi hissediyorum bir şey. Sonuçta toplumun her, yani koyduğum şarkının ismi Bir Siktir Git. Sonuç olarak baktığında Türkiye'de bu parçanın bir kesimden linç yiyeceği çok açık ve biliniyor, görünüyor. Ama ben hani insanlara demek istediğimiz mesaj çok basit. Ben hani böyle düşünüyorum ama sen öyle düşünmüyorsan da öyle hissetmiyor olabilirsin. Ama beğendiğim çok yerleri de var albümün veyahut şarkıların. Ki bu süreç dediğim gibi gelişecek.
En azından SoundCloud'da yayınlarsanız daha iyi olur.
Teşekkürler Su.
Evet hala. Senin Berkcan'la ilgili eleştirilerin nelerdir?
Merhaba, iyi geceler.
Merhaba.
Ben uzun zamandır Berkcan'ı takip ediyorum. Yani son bir yıldır özellikle şarkılarını çok severek dinliyorum. Ama şöyle bir şey fark ettim, bilmiyorum diğer arkadaşlar da öyle mi? Son birkaç aydır, yani 2 veya 3 aydır takipçilerine storylerinden geçen çok büyük bir gerginlik olduğunu seziyorum. Belki özel hayatınla ilgili olabilir.
<laughs>
Yani ağır derecede yani daha da fazla eleştirilerim başladı. Özellikle müzik dünyasından insanları çok daha fazla eleştirmeye başladığını görüyorum. Ama yani ben seni severek takip ediyorum.
Ala Hanım bir örnek alabilir miyiz? Dinleyenler de bilmiyorlarsa konuya hakim olsunlar diye bir örnek verebilir misiniz?
Yani isim vereyim mi? Son
Ver ver.
Ver ver, ne olduysa.
zamanlarda yani mesela Kerimcan Durmaz bir şarkı çıkardı ve bununla ilgili bir eleştirin oldu. Aleyna
Benim bununla ilgili bir eleştirim olmadığını Twitter'a yazdım.
Oldu mu?
Çok rezaletsiniz dedim ve YouTube'da yapacağımız yeni konseptin ismi Rezaleti. O yüzden o konseptin... Ya Yoda bir havlama lütfen ya. Yani hani Kerimcan'ın klibini çok beğendim. Cidden Türkiye'de bir şekilde azınlık olan bir toplumun yani çok cesur bir şekilde kendini ifade ettiğini düşünüyorum. Parça konusunda aynısını düşünmüyorum. Genel olarak bu düşündüğüm Kerimcan hakkında.
Anladım. Yani o zaman ben orayı kaçırmışım ama ben özellikle şey sezdim, yani ilk söylemek istediğim de oydu. Hani soru cevaplarında falan da fazla bir gergin gözüküyorsun. Belki çok yoruldun.
Fazla gergin bir insanım. Evet, hala haklısın bu konuda.
Yani uzun zamandır takip ediyorum. Zaten hani gergin bir insan olduğunu biliyorum ama son birkaç aydır belki de çok yorulduğun için de olabilir albüm çalışmalarından dolayı.
Ya evet, 6 ay bir yere kapandığını düşün. Bir şekilde emek veriyorsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun ama insanlar hala Senin söylediğin hiçbir şey yerine hala vergi nerede, labirent nerede? Onlar <laughs> yani yine aynı şeyi söyleyeceğim ve yine aynı şeyden linç yiyeceğiz yetkin. Sound dediğim için bile Twitter'da yaklaşık 20-30K insan hakkımda kötü kötü şeyler söyledi ama yani ben onu ona layık görmediğim için benim ilk albümümde
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Ama
Sound dedin diye böyle bir eleştiri oldu.
söyle.
Bu açıklamandan sonra albüm Global 4'e girdi. Global 4'e giren adam da müziğine sound demesin mi arkadaşlar? Yani bana okey gibi geliyor.
ama bir de şey bir şey de var. Yani Berkcan bunu en iyi aslında sen bilirsin. Twitter'ın ortamı gereği linç yemek çok basit bir şey. Yani saçma sapan bir şey bile insanlar linçleyebiliyor. Ve sen tanınan bilinen bir insansın ve takipçisi olan bir insansın. O yüzden yani linç yemen aslında seni artık etkilemiyordur bence. Yani sound
Ya
Peki
olayında
etkilemiyor dediğim nokta
hırsızın hiç mi suçu yok? Hala.
yani etkilemiyor, bir yere kadar etkilemiyor ama ondan sonra diyorsun ki ben buna bu kadar emek verdim ama insanlar hala böyle düşünüyor.
tabii ki var.
O noktada da kendi kafamda diyorum ki yani hani artık buna bir sert bir cevap verip kesmek istiyorum. O zaman da çok agresif görünüyorum. Ama agresif bir insan cidden değilim yani normal modumda. Cidden çok emek verdiğim için.
Yani ben takip ettiğim kadarıyla değilsin aynen. Yani ben seni severek takip ediyorum.
Evet Berkcan, bu son yoruma da ekleyeceğim bir şey var mı?
Demek istediğim yok bir şey ya. Yok bir şey cidden. Agresif bir insan değilim.
Gittin oğlum, hiç duymadık biz seni. Yok oldun demek istedim.
Yanlışlıkla Live Quietly'ye bastım. Demek isteyeceğim şey arkadaşlar, bir şekilde 6 ay boyunca bir emek verip hiç çok net emin olmadığınız bir konu hakkında üstüne çalışıyorsunuz ve bir şey yaratmaya çalışıyorsunuz ama insanların hala sizin önceki sadece duyduğu 15 saniyeye göre ben o parçaları çıkartsam büyük linç yiyeceğim. Atıyorum şu an başka insanların yediği gibi linçler yiyeceğim. Hani bu niye böyle, bu niye böyle, bu cidden bunu mu bekledik? Bunu mu bekledik dememeleri için başka şeyler yaptım. Ama bu karardan da kendim sorumluyum. Yani her şeye aldığım bütün risklerden sorumlu olan da benim. Tabii ki de insanlar agresifleşebiliyor. Bu da böyle sosyal medya olarak bakamıyorum bazı noktalarda. Duygusal bakıyorum. O yüzden benim de hissettiklerimin önemi var. Ben bu kadar sosyal medyayı da şey normlarıyla kullanan bir insan değilim yani. Bu olay aslında bu. Gerçeğim yani. Hani hiç kimsenin olmadığı kadar gerçek yorumlarda bulunuyoruz. Gerçek bir şeyler üretmek istiyoruz. Hala Siktir Git klibini açıp Walk It Talk It klibi çekiyor. O zaman kimse dönem klibi çekmesin. Herkesin çektiği dönem klibi 1970'lerde 80'lerde geçen dönem klibi Walk It Talk It mi oluyor yani? Bu mu?
Garip. Bak hala bir yoruma takılmışım, ondan çıkamıyorum, anladın mı yani?
Ben tam anlamak için
Bu kadar basit bir şey.
Evet, ben tam anlamak için araya giriyordum tam. Bu genel muhab başlığındaki yayın senin 700 kişiyi Tonga'ya getirip sana gelen eleştirilerin toplu cevabını vermek için bizi topladığın bir yayın mıydı aslında?
Hayır, önce sana laf soktuk.
En baştan beri.
Şimdi ayıp olmasın diye bana da sokturtayım dedim.
Birazcık anlatasın da var mı? İyi oldu bence işte anlattın.
Birazcık kendini bil diye sana öğrettim.
Ben mi?
<laughs> Evet.
Oğlum benim aynıymış işte. Çocukluğumdan beri aynı insanlar bana bakıyorlar. Ha bu amcık ağızlı diyorlar. Ben buna okeyim, alışığım. Sadece şeyi anlayamıyorum yani hani. Bunu mesela benimle paylaşmayabilirler. Ben de birilerine bakıp ya bu amcık ağızlı ben bunu sevmem diyorum. Ama hani gidip o kişiyle bu hissimi paylaşmak zorunda hissetmiyorum kendime. Ben sadece bunu oturtamıyorum. Onun dışında anlatılan her şeye okeyim. O çocuğun dediği de doğru, harbiden böyle üstten yorum demek ki kendi arkadaşlarım arasında yapacağım.
Harbiden tipsizmişsin yani.
Aynen aynen. Bu arada
<laughs> Evet, son almak isteyen kafileyi de alalım. Sonra da yayınımıza bitirelim Yetkin. Senden bekliyorum. Güzel insanlar.
sen bir tur daha diyorsun yani ben dinleyeceğim diye.
Bir tur değil ya. Böyle bir 5-6 kişiyi de alalım. Sonrasında yolumuza bakalım kardeşim.
Tamam arkadaşlar, Berkcan'ı eleştirmek üzere.
Çünkü güzel oluyor feedback.
Mantık ve
Ben böyle feedbackleri not alıyorum telefon defterime.
aynen.
Ona göre hareket edeceğim ileride.
Ben de alıyorum. Bir de burada şimdi gerçekten
Arkadaşlar burada da şimdi böyle bir sorun var ki bizimle uğraşan birkaç şirket var. O şirketler de Twitter'da paralı bir şekilde reklam veriyor.
oğlum
Hani atıyorum tatsız fotoğraflar gibi sayfalarda. Kendileri diyor ki atıyorum aa bak bu çocuk sound diyor. Sen kimsin? Tragic Scott mısın? Kafasında. O postları da 1000 liraya paylaştırtıyorlar. Sonrasında insanlar da üstümüze geliyor. Böyle de gerçekler var. Bunları da bilin sadece. Biz sadece söylemek istediğimiz için söylüyoruz. O şirketlerin ismini de çok yakın zamanda Rezaleti ismi platformumuzda, yeni konseptimizde cevaplarının hepsini bulacaksınız.
evet, onları zaten konuşacağız çünkü ya koca koca insanlarsınız.
Onların zaten
Para verip milletin storiesinin üstüne kötü yorum yazdırıp paylaştırıyorsunuz.
sizin şirketinizle anlaşmayı bozduğumuz için <clears throat> DMC.
Seni bıçaklayacağım. Barış. Ne haber abi?
Merhaba.
Abi Berkcan'la ilgili bir eleştirini, yorumunu, neden öyle düşündüğünü alabilirsek çok seviniriz.
Merhaba Barış.
Konu müzikten açıldı, o yüzden oradan devam etsem olur mu?
Salla Barış, hiç sıkıntım yok. Müzik zaten benim de çok net emin olmadığım, bilmediğim, hani şu an kendimi aradığım bir platform. Ama Global 4'te oluyor insanlar.
Niye öyle dedin ki? Hayır, ben senin albümünü çok beğendim.
Eyvallah, çok sağ ol.
Barış eleştiri
Bu <laughs> eleştiri
Oh, pardon, sesim gitti mi?
yok, evet gitti.
hiç duymadık albümü sevdimden sonrasına.
Ha, albümü ben çok sevdim. Yani bence üst düzey bir şey olmuş. Tek beğenmediğim albümle alakalı şey, o da seninle alakalı değil. Durma'da bence Boston hiç olmamış. Keşke solo bir şarkı yapsaymışsın. Şimdi senin vibe'ına çok uymuş.
Çok teşekkürler böyle bir yorum için. O da bir şekilde albüme hani ben de mesela olduğunu düşündüğüm için koydum bir parçaydı. Hani Bossland'de cidden dinliyorum, seviyorum ve hani bir şekilde yabancı bir kontak. Sonuçta Özcan albümü yapan arkadaşımın da en yakın arkadaşı. Biz de hani tabii ki de aynı stüdyoda üretilmediği için çok böyle yapay gelmesi çok normal olabiliyor böyle şeylerin. Yani aynı ortamda bulunsak, atıyorum Kanada'da aynı stüdyonun içinde olsak daha ortak bir parçada buluşulabilirdi. Ama şöyle bir konu var. Bossland'de o Özcan'ın yaptığı çok eski bir beat'ti. Bossland'in verse'ü de vardı ona. Hani o beat'e verse'ü vardı. Özcan açtı. Bak sen böyle bir şey yaptın. Bossland de böyle bir şey yaptı. O zaman hadi ikimizi beraber bir araya koyup böyle bir parça yapalım. Kafasında çıkan bir parçaydı. Ama anladım benim demek istediğin şeyi.
Anladım.
Evet öyle.
Yani keşke, neyse ya artık. <laughs> Ya zaten iş işten geçti.
Ya neyse ya, olan oldu Barış.
Evet.
Zamanı geri alamayız.
Bir şey
Çok teşekkürler Barış. Yosun Hanım, sizin eleştiriniz nedir Berkcan Güven'e?
Ya şöyle düşünüyorum, hani belki yanlış da olabilir ama benim gözlemlememe göre ciddiye alınmaması gereken yorumları ciddiye alıp cevap veriyor. Hani atıyorum
Evet, çok haklısınız Yosun Hanım. Çok haklısınız.
çocuk DM'den şey yazmış, hani senin kapasitende bile değil, hani niye video atmıyorsun, bizim sayemizde para kazanıyorsun yazmış ve hani ciddiye alıp cevap vermem bence bir tık saçma.
Evet, çok haklısın. Vallahi hiçbir şey diyemiyorum. Bak bu konuda haklısın. <laughs> Yani o yüzden bu konu hiçbir yere gitmeyecek. Çok haklıyorsun.
Tamam, o zaman İlayda'nın eleştirisini dinleyelim.
Ya benim eleştirim Berkcan'ı kesinlikle çekilmez kılan en önemli şey yetkinli arkadaş olması. Eğer yetkinli olan arkadaşını bitirse çok seveceğimize inanıyorum.
<laughs> İlayda.
Koptum bu şakaya, koptum.
Koptum. Bu şaka değil, gerçek kardeşim. Çok sağ ol İlayda böyle bir feedback için. Düzelteceğim bu olayı da.
Ben bu olayı çok seri düzeltelim diyorum. Bedo zaten full triple en yakın arkadaşım diye seni açıkladığıma.
<laughs> Evet Onur, son olarak bir bomba bir şey bekliyoruz senden. <laughs> Böyle bir ana avrat küfür olur.
Kardo bunu Yok kanka estağfurullah. Bunu eleştiri olarak kabul eder misin bilmiyorum ama kanka storylerinde veya videolarında böyle hani gülmediğin zaman bile gülüyor olman böyle şey duruyor kanka. İtici duruyor. Onun haricinde sıkıntı yok yani eğleniyoruz videolarında falan.
Evet, çok sağ ol kanka. Evet, biraz abartı güldüğüm noktalar var. Ama yani gülmek suratıma yakıştığını düşünüyorum. Biraz Saba Tümer vibe'ı. Anladınız mı? O kadın da sonuçta kaç senedir televizyonda bir tek kahkahasıyla buralara kadar gelebildi. Ben de aynı şekilde.
<laughs> Ya bu senin ekranda fazla gülmenin kaybedeni nasıl Saba Tümer oldu ya bence? Bu muhabbetin kaybedeni nasıl Sabah Hanım oldu?
Ya Sabah Hanım, ya hani benzerliklerimiz aynı ya biraz. Hani Saba Tümer de gülüşüyle.
Sarısınız, çok gülüyorsunuz.
Ben eskiden cidden kanka <laughs> diye gülmeye, yani o biraz daha geçmişte kalan bir şey. Artık öyle gülmüyorum arkadaşlar. Cidden yeni konseptimizde de bunu göreceksiniz ve bu olayı patlatıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelip burada bizi dinleyen herkes için de teşekkürler.
Hadi görüşürüz.